Herkese merhabalar. Cafemarkt'ın Demo Mutfağı'na hoş geldiniz. Sanal fırın olarak bugün sizlere Almetal'in pizza tepsileriyle güzel bir pizza yapacağım. Kullanacağım malzemeler: hamuru için beş yüz gram un, üç yüz mililitre su, yüz elli gram ekşi hamur, dokuz gram tuz, on gram zeytinyağı, iki gram yaş maya. İç malzemesi için kullanacak olduğum malzemeler: mozzarella peyniri, sucuk, süt mısır, dilim zeytin, domates, biber. Sosu için kullanacak olduğum malzemeler: kabuğu soyulmuş dört adet domates dilimlenmiş olarak, iki adet havuç, rende havuç, dört yaprak fesleğen ve baharatlarımız var. Baharatlarımız kekik, karabiber ve pul biber. Pizza hamuru için öncelikle bir ön maya hazırlamamız gerekiyor. Ön maya için doksan gram un, altmış mililitre su kullanacağım. Önce suyu, ardından unu mikserime aldım. Hamurumun içerisine bir cimcik maya attım. Hamurum yoğruldu. Şimdi bir plastik box'ın içerisine alıp yirmi dört saat dolapta bekleteceğim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle suyumu, ardından unumu, mayamı ve bir gün önceden hazırlamış olduğum ekşi hamuru mikserimin içerisine alıyorum. Tuzu ilave etmiyorum. Tuzu en son ilave edeceğim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu bir sekiz dakika yoğurdum. Şimdi zeytinyağını ve tuzumu ilave ediyorum. Zeytinyağını ve tuzu hamuru iyice yiyip homojen hale gelinceye kadar ortalama iki üç dakika yoğuruyorum. Hamurumu toplamda on bir dakika yoğurdum. Şimdi hamurumu plastik box'ın içerisine alıp hamurumu üç saat fermentasyon için oda ısısında bekletiyorum. Ardından dolaba alacağım. Pizza hamurları mayalanırken şimdi pizzamın sosunu hazırlayacağım. Pizzamın sosu için domates, Rendelenmiş havuç, fesleğen ve baharatlarını koyup pişireceğim. İçerisine tuzunu atıyorum. Pul biber atıyorum. Karabiberini atıyorum. Ve kekik attım. Ocağımın üstüne alıyorum. Pizzamın sosunu suyunu çekinceye kadar pişirdim. Şimdi blender'a çekip süzeceğim. Şimdi pizzamızı mısır unuyla açıp pizza tepsimizin içerisine alıp pişirme işlemini yapacağım. Güzel bir pizza yapmak için homojen pişirme özelliğine sahip olan Almetal'in pizza tavalarını kullanacağım. Şimdi pizzamızın sosunu koyuyorum. Sosumuzu koyduk. Şimdi fesleğen koyup devam ediyorum. Mozzarella peynirimi koyuyorum. Biber, domates, sucuk, dilim zeytin ve süt mısırı koyduktan sonra üstüne hafif bir zeytinyağı döküp önceden ısıtılmış fırında iki yüz elli derecede sekiz ile on dakika arası pişirmeye bırakacağım. Pizzalarımı iki yüz yirmi derecede sekiz dakika pişirdim. Şimdi pizza tahtasının üstüne alıp dilimleyip servis edeceğim. Almetal'in tüm ürünlerini cafemarkt nokta com sitesinden satın alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.